Arkadaşlar merhaba. Biz Eğlenceli Drama programıyla tekrardan karşınızdayız. Bugün neredeyiz? Bugün daha önceden de bir etkinlik düzenlediğimiz Şehit Türkmen Tekin Kız Anadolu İmam Hatip Ortaokulu'ndayız. Onlar bizi tekrardan davet etti. Biz de onları kırmadık. Şimdi hep beraber eğlenmeye sizleri de davet ediyoruz. Hadi bakalım.
Yeni bir bölümün ilk etabıyla birlikteyiz. Hazırsanız başlıyor.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Gerçekten o kadar enerjiksiniz ki. Nasılsınız? Şimdi az sonra sahneye 3 kişiyi alacağım. Önce oyunu genel olarak anlatayım size arkadaşlar. Oyunumuz 4 farklı etaptan oluşuyor. Her etapta sahneye bazen 3, bazen de 4 kişiyi alacağım. 3 etabın birincisi finaldeki doğaçlamada bizimle beraber oynayacak. Yani her etapta sizlerden birileri sahnede olacak. Şimdi ilk olarak başlangıç için gelmek isteyen ilk 3 kişiyi alalım bakalım. Gel. 1. 2. Evet. Çağırdıktan sonra üzüldü ya. Bak önce şöyle bir şey oldu, sonra pişman oldu. Ya niye geleyim ki ben ya?
Sen gel.
Ne güzel oturuyordum. Tabii sınıflarınızı bilmediğimiz için ben ayrı ayrı almaya çalışıyorum ama öyle mi? Tamam. <laughs> Sandalyenin arkasına geçiyor herkes. Evet. Şimdi arkadaşlar bu oyunumuzu anlatıyorum. Bu oyunumuzun adı Duygu Oyunu. Her bir sandalyenin farklı bir duygusu var. Bu sandalye mutluluk sandalyesi, bu hüzün sandalyesi, bu da öfke sandalyesi. Sizlerden aldığım anlamsız bir cümleyi oturup önce mutlu bir şekilde, sonra hüzünlü, sonra da öfkeli bir şekilde söyleyecekler. Ama ilk olarak oyunu anlamaları için de Halilcan abimize hemen gel böyle. Bize yardımcı olmasını isteyeceğim. Otur.
Ne lazım?
Neler? İlk olarak o oynayacak ve biz de sahneye çıkan diğer arkadaşlarımız da oyunun nasıl olduğunu öğrenmiş olacak. Şimdi sizlerden saçma bir cümle istiyorum. Anlamı olmayan saçma bir cümle. Evet. Peçetem yere düştü. Allah başka dert vermesin. Zor tabii, zor. İnsanın peçetesi düşünce kalbi nasıl oluyor? Var mı başka?
Orangutanlar jacuzzi'de dans ediyor.
Çok güzel bu. Orangutanlar jacuzzi'de dans ediyor. Sana da nasıl bir cümle geldi?
Saçmanın da saçmasıymış ya.
Cümlem bu. Tamam mı? Burada çok mutlusun. Orangutanlar dans ettiği için. Burada hüzünlüsün. Orangutanlar niye dans ediyor diye. Burada da öfkelisin. Orangutana kızıyorsun. Ya ne işin var orada diye. Tamam mı? Hadi bakalım. 3, 2, 1 sendeyiz.
Çok mutlu, çok sevinçli olacağım değil mi?
Tamam, mutlu ol ya. Orangutanlar sonuçta dans ediyor.
<laughs>
Mutlu ol. Sevin.
<laughs> Orangutanlara bak nasıl oynuyorlar ya. Jacuzzi mi o?
Hayır, cümle o değil. Orangutanlara bak nasıl oynuyorlar değil. Orangutanlar jacuzzi'de dans ediyor. Hadi bakalım. İyice böyle bir kahkaha at.
<laughs> Orangutanlara bak jacuzzi'de dans ediyor. Orangutan ne oluyordu tam?
Maymunun amcasının oğlu.
Maymun değil mi? Evet. Maymun, orangutanlara bak. İn aşağı, ne yapıyor orada?
Ya niye bağırıyorsun? Mutlusun burada. Mutlu ol.
<laughs> Orangutanlara bak. Jacuzzi'de dans ediyorlar. Tövbe yarabbim.
Güzel, gel bakalım yan tarafa gel. Gel. Şimdi arkadaşlar hüzünde seyirciden müzik isteyeceğim. Şöyle yapacağız hep beraber. Seyirci müzik dediğimde şunu yapıyoruz hep birlikte. Şimdi deniyoruz. 3, 2, 1 seyirci müzik. Çok güzel.
Benimki biraz kamyon kornası gibi oldu.
Daha şey diyor değil mi? Tanana.
Sinyal veriyor arada falan.
Evet, hüzünlüsün şimdi Halil.
Hüzünlü.
Evet.
Aynı değil mi?
Aynı orangutanlar.
Orangutanlara bak jacuzzi'de dans ediyorlar. Beni çağırmadılar giderken.
Geç yan tarafa geç.
Bir tanesini çünkü.
Geç geç.
Bizim mahallede.
Şimdi de kız seni çağırmamışlar.
Beni niye çağırmıyorsunuz?
Hayır. Ya cümlen aynı orangutanlar.
Pardon, evet.
Hadi.
Orangutanlara bak jacuzzi'de dans ediyorlar ya.
Daha çok sinirlen.
Daha ne yapıyorlar?
Öfkelen.
Aşağı in.
Çıldır.
Orangutan döverler şimdi beni.
Alkışlıyoruz Halil'i. <laughs> Oyunumuz bu. Şimdi seni böyle alalım. Hayır, aynı cümleye değil. Evet. Başka saçma, anlamsız bir cümle.
Feyza hadi. Saçımın teli kırıldı.
Saçını...
Ağlasanıza biraz, gelin ağlayalım şöyle.
<laughs> Evet. Tırnağın büküldü. Bunların hepsini kuaför halleder arkadaşlar.
Ben söyleyeyim bir tane.
<laughs> Evet.
Ayıcıklar uzay mekiğinde ayran içiyor.
Güzel. İşte bu. Evet.
Ayıcıklar uzay mekiğinde ayran içiyor.
Dur. Cümlem belli. Ayıcıklar uzay mekiğinde ayran içiyor. Lahmacun falan var mı yanında? Sadece ayran mı? Tamam, sadece ayranmış.
Ayran içiyor.
Ayran içiyor. Uzay mekiğinde ayran içiyor. Burada mutlusun, burada hüzünlü, burada öfkeli. Hadi bakalım 3, 2, 1 sahne senin.
Aa, şunlara bak ne kadar tatlılar. Ayıcıklar uzayda ayran içiyorlar.
Ama bu dedikodu yapar gibi oldu ya. Bu şey gibi, komşu komşu duydun mu? Ayıcıklar var ya. Daha burada mutlusun. Böyle kahkaha atarak söyle.
<laughs> Şunlara bak ne kadar tatlılar. Ayıcıklar uzayda ayran içiyorlar.
Güzel, alkışlıyoruz. Bir yan tarafa alıyoruz.
Geçeyim mi?
Evet.
Hocam bize böyle ayıcıklar olalım mı?
Hayır. Olmaz öyle. Seyirci müzik.
Ne ne ne. Bas bas.
Evet, duygusal anlar yaşanıyor şu anda. Ayıcıklarla ilgili çok önemli bir bilgi paylaşacağız.
Aa, ayıcıklar uzayda.
Üzgünsün.
Zaten. <laughs> Ay çok üzücü. <laughs> Aa, ayıcıklar uzayda ayran içiyorlar. Çok yazık ya.
Bir şey söyleyeyim mi? Bizim mahallede bir Semra teyze vardı. Hep böyleydi. Her şey böyle şaşırarak böyle aa duydun mu, aa duydun mu? Sende de öyle bir durum var. Hüzün böyle, daha böyle duygusal. Ağladığını ağlayacaksın ya.
Ya oy. Ayıcıklar uzayda. Ay, ayıcıklar uzayda dans ediyor. Ay.
Orangutan o ya.
Arkadaşlar ayı ve orangutanı karıştırmayalım lütfen. Maşallah hayvanat bahçesi gibi cümleler oldu. <laughs> Baştan alıyoruz.
Ay yazık. Ayıcıklar uzayda ayran içiyor.
İçim parçalandı yemin ederim.
Yan tarafa alalım. Hayır. Ayran içtiği için üzülüyor. Şimdi öfkelisin artık. Düşün, ayranı sen içmiyorsun, ayıcıklar içiyor. Çıldıracaksın, tamam mı? Hadi bakalım.
Aa, bu ne ya? Ayıcıklar uzayda ayran içiyor. Ben burada kös kös oturuyorum.
Alkışlıyoruz, bravo. Gel gel, nereye gidiyorsun, gel. Finalde alkışlanacaksınız. Kim birinci olursa ona gelecek ya. Evet tamam. Belli ki ayranı çok seviyor. Başka cümle. Cümle. Güzel. Hayır ağlamıyorum. Gözüme Masumlar Apartmanı kaçtı. Evet. Evet, mutlusun. Biraz sesin yüksek olsun ama ilk kahkahanı duyalım.
Hayır ya, ağlamıyorum. Gözüme Masumlar Apartmanı kaçtı.
Biraz daha mutlu olsana, biraz gülerek söyle. Kahkaha at biraz.
Hayır ağlamıyorum. Gözüme Masumlar Apartmanı kaçtı.
Güzel, yan tarafa alalım. Seyirci.
Uğraşma.
Tam böyle el ucuyla alkışlarlar.
Biraz yapalım.
Evet, seyirci müzik. Aldık müziği. Şimdi çok hüzünlüsün.
Hayır ağlamıyorum. Gözüme Masumlar Apartmanı kaçtı.
Yemin ediyorum içimizi parçaladı. Geç yan tarafa. Alkışlıyoruz. Şimdi öfkelen.
Hayır ağlamıyorum. Ne alaka ya?
Daha da sinirlen.
Gözüme Masumlar Apartmanı kaçtı.
Biraz daha sinirlen. Gülmeden sinirlen.
Ağlamıyorum. Gözüme Masumlar Apartmanı kaçtı.
Tamam, ne bağırıyorsun ya bana? Alkışlıyoruz, bravo.
Ay ben zannettim.
Bir cümle daha.
Ağustos böcekleri bahçede kavga ediyor.
O sos böcekleri. Dur bir seyirciden alalım ya.
Aslanlar kediden kaçıyor.
Aslanlar kediden kaçıyor. Başka? Arabalar gerçekten halay çekiyor ama biliyor musun İstanbul'da? Çekmek zorunda kalıyoruz böyle yan yana. Var mı başka?
Ya dur ben buldum. Arabalar trafikte oje sürüyor. Bak ikisini birbirine karıştırdım. Dur. İkisinin de gönlü olsun. Ortak cümle. Arabalar trafikte oje sürüyor. Tamam mı? Şimdi dur dur. Çok mutlusun. Aşırı mutlusun. Hadi.
Ay ben hep mutluyum.
Hadi bakalım.
Ay yaşasın. Neydi? <laughs>
Arabalar trafikte oje sürüyor.
Ay yaşasın, ne kadar da güzel bir gün. Arabalar trafikte oje sürüyor.
Alkışlıyoruz. <laughs> Gel bakalım. Evet üzgünsün. Seyirci müzik. Evet şimdi söz sende.
Ya arabalar niye o trafikte oje sürüyor? Neden bensiz yapıyorlar bunu? <laughs>
Vallahi ben üzüldüm ya. Çok güzeldi. Şimdi öfkesi, sinirlen arabalara.
Niye arabalar trafikte oje sürüyor ya?
Daha da sinirlensene.
Ne hakları var buna?
Biraz daha bağır.
<laughs> Daha ne var?
Hadi son kez yapabilirsin.
<laughs> Daha nereye var? Tamam. Şu arabalara bak ya. Trafikte boş boş oje sürüyorlar. Ben burada kös kös oturup ojeyi taşırıyorum.
Tamam.
Ojeyi taşırıyorum tırnağımın kenarına.
Alkışlıyoruz. Bilseydik bir oje eğitimi alırdık. Biz de hiçbir şey bilmiyoruz ki konuyla ilgili. Evet. Şimdi herkes tek tek yanımıza gelecek ve kimin birinci olduğunu, kimin daha başarılıysa onu daha fazla alkışlamanızı istiyorum sizden. İlk olarak kim geliyor? Kim gelmişti? Evet. Gel bakalım. Arkadaşımız birinci olsun diyenler alkışlasın. Evet. Arkadaşımız birinci olsun diyenler alkışlasın. Güzel. Arkadaşımız olsun diyenler. Evet. Finaldeki doğaçlamaya birinciler gelsin dediğimde sahneye gelirsin. Hepsini tekrardan alkışlayalım. Bravo. Buyurun. Yerinize geçebilirsiniz.
Bu etap bitti. Bir sonraki etapta görüşene kadar kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın.
Don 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 don. Seni zorla mı getirdiler düğüne? He?